Merhaba arkadaşlar. Terence Crawford Errol Spence Junior maçı dünyadaki boks fanlarının belki de sonucunu en çok merak ettiği maçlardan bir tanesi bu diyebilirim. Önemli bir maç. Özellikle de bu ikisi arasında gerçekleşecek maçı boks fanları sabırla, ısrarla yıllarca bekledi ve nihayet sonunda bu maç gerçekleşecek. Bu maçı kim kazanacak? Terence Crawford mı? Errol Spence Junior mı? Özellikle de Türkiye'deki boks fanlarının favorisi aslında belli. Onu da zaten söylememe gerek yok. Bu maçla ilgili birçok analiz yaptım, yorum yaptım. Ama yine de bazı özellikle de takipçilerimden olumlu veya olumsuz geri dönüşler oluyor. İşte diyor ki hocam sen işte bir kişiyi söyle. Yani bu maç işte şu kazanır de. Hani ortaya konuşma. İşte e, nasıl söyleyeyim, bunun gibi benimle tartışmaya giren arkadaşlar var. Özellikle de beni takip eden. Bakın arkadaşlar, ben e, bir buçuk iki yıldır Türkiye'ye boks anlatıyorum. Hani anlatmaya çalışıyorum. Boksörleri anlatıyorum. Zaman zaman da e, şunu e, itiraf etmem gerekiyor. Gerçekten e, başarısız mı oldum desem, yoksa ben mi e, söylediklerimi karşı tarafa geçiremedim? Bunu da e, anlamış değilim. Şimdi bu maçla ilgili şunu açık bir şekilde söyleyebilirim. Terence Crawford'la Errol Spence Junior'ın maç sayılarına baktığınız zaman aslında kimin galibiyete bir tık daha yakın olduğunu görebilirsiniz. Terence Crawford'ın otuz dokuz maçı var. otuz dokuz galibiyeti var. otuzu knockout. Errol Spence Junior'ın yirmi sekiz maçı var. yirmi sekiz galibiyeti var. yirmi ikisi knockout. Terence Crawford'ın neredeyse Errol Spence Junior'ın maç sayısı kadar knockout sayısı var. İkisi de kötü boksör değil. İkisi de yenilgisiz. İkisi de bu zamana kadar rakiplerini yene yene geldiler. Artık son noktadalar. İkisinden bir tanesi yenilgi tadacak. Sizce, bu soruyu da size soralım. Bu yenilgiyi Terence Crawford mı tadacak yoksa Errol Spence Junior mı e, tadacak? Burada bir oran koysanız e, yüzde kaç verirsiniz, örnek vereyim Terence Crawford'a veya Errol Spence Junior'a? Mesela yüzde seksen doksan Terence Crawford kazanacak veya e, işte yüzde seksen doksan işte Errol Spence Junior kazanacak gibi bu tarz e, aşağıya düşüncelerinizi belirtin ve Terence Crawford'ın e, onu öne geçirecek özelliklerinden de biraz bahsedin bakalım. E, siz neler söyleyeceksiniz?
Errol Spence Junior'ın da bu maça özellikle de e, nasıl söyleyeyim galibiyete ortak olabilir mi? Yoksa bu maçtan da galibiyetle ringden ayrılabilir mi? Sürpriz yapabilir mi? Bu tarz e, yorumlar yapın. Çünkü yorumlar yapın ki e, nasıl söyleyeyim YouTube biraz daha çok e, boks fanına bizi e, önersin. Nasıl söyleyeyim, Türkiye'deki boks takipçilerinin önüne bizi çıkarsın. Şimdi arkadaşlar boksla ilgili şunu söyleyebilirim açık bir şekilde. Mesela bu maçta Terence Crawford e, Türkiye'deki boks fanlarının favorisi. Yani bu maçtan Terence Crawford'un yüzde seksen, yüzde doksan galibiyetle ayrı, ayrılacağını söyleyen arkadaşlar var. Yani e, sayısı çok. Burada Errol Spence Junior ile ilgili de işte e, şunu söylüyorlar. Errol Spence Junior kaybedecek, yıllarca kaçtı diyorlar. Tamam, bu da doğru olabilir. Ama şu bir gerçek. Bazen boksörler doğru zamanı bekler. Demek ki Errol Spence Junior da yıllardır doğru zamanı bekledi. Doğru zamanın bu zaman olduğunu düşünerekten tamam dedi, şimdi gel dedi. Terence Crawford e, bu maçı bu maçta e, özellikle de yaşıyla ilgili bir sorun olur mu performansında, nasıl söyleyeyim, boksunda? Arkadaşlar eğer ki bir boksörün vücudu hala aynı refleksi verebiliyorsa yaşın bir yerde çok da önemi yok. Ama yaşından dolayı artık e, vücudu eski reflekslerini veremiyorsa, gençliğindeki e, reflekslerini veremiyorsa doğal olarak da burada yaşın etkisini görürüz. İki boksöre de baktığımızda ikisi de gerçekten boks ringlerinde tecrübeli. Yani onları sakinlikleriyle, rahatlıklarıyla görebilirsiniz. Benim e, ikisi arasındaki basın konferansındaki izlenimlerim ne? Yani onlarda gördüklerimi ben size biraz anlatayım. İkisi de maça gerçekten çok iyi hazırlanmışlar, çok iyi adapte olmuşlar. Psikolojikmen şu anda da zaten ikisi maçı yaşıyor. Yani ikisi de maçı ringde hayal ediyor. Dövüştüklerini hayal ediyorlar. İkisinin yüz ifadelerine bakın. Durgunluk, o e, maçı e, nasıl söyleyeyim ad- adapte olmaları, böyle durgun duruşları ikisinin de. Yani ikisi de maça kitlenmiş, konsantreler. İkisi de hazır mı? Bence ikisi de bu maça hazır. Ama şu bir gerçek, e, baktığınız zaman bazen Terence Crawford'ı diyorum ki tamam bu maçı alır. Bazen de Errol Spence Junior'ın o kendine özgü güveni, duruşu, kendinden emin duruşu bazen de şunu söyletiyor bana. E, Terence Crawford'dan bu maçı alabilecek mi, çevirebilecek mi dedirtiyor. Ama şu bir gerçek, Terence Crawford kolay kolay maç vermez. İkisi de aynı şekilde. İkisi de e, bu maçı kazanmak için ringe çıkacaklar. Boksta şöyle bir şey yok arkadaşlar. Kesin diye bir şey yok. İşte Terence Crawford kazanacak. Kesin kazanacak. Böyle bir şey yok. Yani eğer bunu birisi söylüyorsa, ben de söylüyorsam bana da inanmayın. Ben boksta her zaman e, şunu söyleyebilirim. Bir tık daha bir öndedir. Örnek vereyim. Terence Crawford yeteneğiyle, tekniğiyle, boks I Q'suyla, nasıl söyleyeyim, e, aklıyla tamam bir tık daha Errol Spence Junior'dan öndedir. Ama şu bir gerçek. Hiçbir zaman boks ringlerinde şu kazanır diye net bir şey yok arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman söylemedim, söylemem de. Ha, bazı maçlar olur. Bunu görebiliriz. Mesela Gervonta Tank Davis, Ryan Garcia maçında ne dedim? Bu maçı Gervonta Tank Davis kazanacak dedim. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Bu yüzden de bu maçta konuştum, kazanacağını söyledim. Hani e, dedim ki bu maça yakın ama yine orada bile şunu söylemedim. Net bir şey söylemedim. Çünkü boks ringlerinde hiçbir zaman on iki round bitmeden, son gong sesi çalmadan şu kazanır diyemeyiz. Çünkü boksta şöyle bir kural var. Her zaman e, duymuşsunuzdur. Hani biraz klişe olacak. Bir yumruk her zaman her şeyi bitirebilir. Tek bir yumrukla maçı kaybedebilirsiniz. Knockout olursunuz. Maç gider. Bu yüzden e, boksu özellikle de ben Türkiye'de mesela bazı arkadaşlarla konuşuyoruz. Boksu tartışıyoruz. E, zaman zaman da beni eleştiriyorlar. Bakın arkadaşlar, boksta her zaman şu bir gerçek. Birçok e, nasıl söyleyeyim, ringe çıkarken e, psikolojikmen e, işte sizi geri çeken şeyler de olacaktır. İşte moral, moraliniz, motivasyonunuz yüksek olduğu zaman sizi yukarılara taşıyacak. Özellikle de e, nasıl söyleyeyim, kaybedeceğiniz maçı bile alabilirsiniz. Hani bazen ne diyor? Bakıyorsunuz bazı filmlerde o an yeniliyor, yere düşüyor. E, işte karşısında çocuğunu görüyor, maçını izlemeye gelmiş. Çıkıyor, rakibini knockout ediyor. Yani bu yüzden e, şu bir gerçek. Bu maçta özellikle de ikisinden biri e, psikolojikmen kendisini bu maça beyninde yani kazanacağına ikna ederse, bu maçı alacağını ikna ederse o bu maçtan galip gelir. Disiplinli olan bu maçı kazanacak. Ringdeki bakalım Terence Crawford mı daha iyi çalıştı yoksa Errol Spence Junior mu bu maça daha iyi hazırlandı? Boksta bazen de tecrübe tabii ki önemlidir ama bazen de çalışmak, azmetmek ve istemek çoğu tecrübeli boksörü geride bıraktı. Ben biliyorum. O yüzden e, biz çok gördük. E, Avrupa şampiyonları, dünya şampiyonları, olimpiyat şampiyonları yenilgi tattı. Mesela Gamboa bak önüne gelen herkese yeniliyor Prof'ta. E, eskiden öyle miydi? Değildi. Ama zaman zaman baktığın zaman birçok boksör, yenilgisiz boksör, knockoutçu boksörler yenilgi tattılar. Hatta knockout olarak yenilgi tattılar. Neden Terence Crawford'la ilgili garanti kazanacak diyelim? Diyelim ki hadi böyle bir şey diyelim. E, dedik kesin kazanacak. Kaybetti ne olacak? Yani boksta kesin bir şey yok. Ha biz söyleriz Terence Crawford'un özelliklerini, boksunun e, güzelliğini, nasıl boks yaptığını anlatırız. Bunda problem yok. Errol Spence Junior'ın da anlatırız. Ama biz kain değiliz. Önceden e, kimin kazanacağını bilemeyiz. Ama dediğim gibi bazı maçlar istisnai olur. Boksta e, tabii ben e, nasıl söyleyeyim, uzun bir aradır da zaten video çekmiyorum. Biraz da nasıl söyleyeyim, e, şu anda da konuşurken de belki tam e, kendimi ifade edemem bu maçla ilgili. Ama bu maçta göreceksiniz, e, çok iyi mücadele olacak. Çok iyi mücadele olacak. Neden ise ikisi de bu maça çok konsantre. İkisi de e, nasıl söyleyeyim, bu maçı almak için varını yoğunu ortaya koyacak. Çünkü e, ikisi de birbiriyle bu maçla ilgili yıllarca çekiştiler. Yıllarca işte o diyor kazanacağım ben diyor. E, işte Terence Crawford Errol Spence Junior için korkak diyorlar, kaçtı diyorlar. Şimdi Errol Spence Junior bu maçı kazanırsa yine bunu söyleyecekler mi? Yoksa e, işte e, kazanamasa da şunu mu söyleyecekler? İşte zaten biliyorduk yenileceğini, yıllardır kaçtı, sonunda da Terence Crawford hak ettiği dersi verdi diyecekler. E, Türkiye'de özellikle de boks konusunda e, nasıl söyleyeyim, bazı arkadaşların e, gerçekten boksu sevdiğini, boksu takip ettiğini görüyorum. Hani e, boks onların hayatına girmiş ve artık gecesi gündüzü boks olmuş. Benle de konuşanlar var. İşte maçlarla ilgili sürekli bana özelden yazanlar da var.
Şimdi arkadaşlar, e, bu maç e, dünya tarafından özellikle de ilgiyle takip edilecek maçlardan bir tanesi. Herkesin favorisi şu anda Terence Crawford ama hiçbir zaman e, şunu asla ve asla demeyin. Yani bu maçı Terence Crawford kesin kazanır, Errol Spence Junior kaybedecek demeyin. Biz her zaman maçın gidişatına karşı bakacağız. İlk rounda, ikinci rounda, üçüncü rounda, dördüncü rounda yavaş yavaş beş altıya doğru zaten ikisinden biri de e, yani kazanacağına dair sinyalleri verir. Yani ringdeki o performansı, duruşu, iradesi gösterir. İkisi arasında e, birinden biri knockout olur mu? Hani şunu söylüyor. Terence Crawford diyorlar Errol Spence Junior'ı knockout edecek. Knockout'la bu maçı e, kazanacak diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar, e, ikisi de dayanıklı boksör. İkisi de mücadeleci. Bu zamana kadar yenilmemişler. Knockout olmamışlar. Knockout benim için sürprizdir bu maçta. Açık ve net söyleyeyim. Bu maç e, puanla bitebilir veya e, iki boksörden biri sakatlanırsa bu şekilde de bitebilir. Ama ben bu maçtan e, knockout beklemiyorum. Yani olursa da benim için sürpriz olur. Bu maçta da sürprizi yapacak isim Errol Spence Junior Bu maçı kazanırsa gerçekten e, sürpriz yapacak. Son e, konferansta da Errol Spence Junior ile Terence Crawford göz göze geldiğinde belli bir müddet birbirlerine baktılar. Hani mesajı verdiler. İşte ben seni yiyeceğim, sen beni yiyeceksin. İşte ben seni bitireceğim. O diyor ben seni bitireceğim. O bakışlarda onu görürsünüz. Hani görüşeceğiz gibisine. Errol Spence Junior'ın farkında mısınız? O göz göze geldikten sonra bir anda kafasını umursamaz bir şekilde çevirmesi, bu bile psikolojikmen rakibi takmamazlığını göstertiyor. Umursamadığını yani Terence Crawford'ı. Yani her şey bir mesajdır. Bence son düzlükte Errol Spence Junior'da bir mesaj verdi Terence Crawford'a. Seni takmıyorum, umursamıyorum diyor. Um, takmıyorum, umursamıyorum demesi şu yani. Yani seni sadece rakibim olarak görüyorum. Ringdeki rakibim. Ve e, senin Terence Crawford olman benim için hiç önemli değil. Ve kazanmak için ringe geliyorumun mesajını Errol Spence Junior verdi. Terence Crawford'un bakışları da e, Errol Spence Junior'a sana öyle bir yenilgi tattıracağım ki hayatın boyunca unutamayacaksın tarzında bakıyordu. E, Bu maçta hep birlikte izleyip göreceğiz. Aslında şu an e, daha önce zaten birçok analiz yaptım. Şu anda zaten e, konuşmamda yersiz, nasıl söyleyeyim, e, maçla ilgili artık analiz değil de sadece e, sizinle konuşmak istedim bu maçla ilgili. Bakalım bu maç nasıl geçecek? Maçtan sonra analiz yapacağım. Maçı izleyeceğim. Canlı yayın olacak mı derseniz canlı yayın olmayacak arkadaşlar. E, bu maçta canlı yayın yapmayacağım. Sadece maç sonrasında e, maçı analiz edeceğim. Sizlere anlatacağım. Kim yenerse tabii ki nasıl yendi, işte ye-, e, yenilmesinin nedenlerini veya galibiyete onu götüren, e, neler oldu, bunları size teker teker anlatacağım. Uzun bir zamandır video çekmiyorum. E, tabii kusura da bakmayın, uzun bir, e, zamandır da görüşemedik. E, işte, e, nasıl söyleyeyim, dünya işi biliyorsunuz bitmiyor. Mücadeleye devam. E, bundan sonraki süreçte tabii ki her zaman YouTube'dayız. YouTube'da da olmaya devam edeceğiz. Boks anlatmaya devam edeceğiz. Her zaman boksla ilgili konuşacağız. E, Türkiye'ye zamanla da boksun gerçek yüzünü, Türkiye boksunun, e, işte gidişatını, birçok konuyla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin de aktarmak istedikleriniz varsa, e, aşağıya yorumlar kısmına yazın. Oradan da tabii ki size dönüş yaparım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.